Evet, herkese selamlar. TradingView eğitimi videomuza hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda basitçe işimize yarayacak kadar TradingView nedir, nasıl kullanılır, ne işimize yarar gibi başlıklara değinerek TradingView'i elimden geldiğince basit bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. Şimdi TradingView nedir? Telaffuzu TradingView, TradingView, TradingView işte aksana göre vesaire değişebilir. TradingView de diyebilirsiniz. Bu kimseyi bağlamaz. Sonuçta aynı şeyden bahsediyoruz günün sonunda. Şimdi ne işimize yarar? Bu araç veya ne diyebiliriz? Ee, bu ürün veya yazılım bizim takip ettiğimiz grafikleri, atıyorum Bitcoin grafiği, atıyorum işte bir, herhangi bir Amerikan borsasındaki bir fiyat grafiğini kolayca takip edebilmemizi, bizi anlık olarak veri alabilmemizi sağlayan bir yazılım. Yani bu yazılımla ne yapıyoruz? Bu yazılımla grafiklerin üzerine daha detaylı düşüp analizler yapıp e, fiyatların gidebileceği yönü vesaire çizip e, potansiyel ihtimalleri daha kolay düşünebiliyoruz. Yani mesela bütün global piyasalarda görebileceğiniz grafik bu şekildedir. Ekrandaki şu anda. Ya şimdi buna bakarak fiyat şuraya gidecek, şurada şu hareketi yapabilecek demek biraz zordur. Ama e, grafikte mum yapısını inceleyip daha düşük zaman dilimlerine gidip ya da daha büyük e, işte zaman dilimine göre inceleme yaptığımız zaman e, fiyatın az çok mesela buradan neden sekebilir veya buradan neden çok yukarı gitmezi analizini yapabiliyoruz. Bu bizim işimize yarıyor. Şimdi TradingView'e nasıl girersiniz? Öncelikle bununla başlayalım. Şimdi Google'a girdiğiniz zaman şimdi Google'a girdiğiniz zaman buraya direkt TradingView yazıyorsunuz. İlk çıkan zaten bu. Buraya giriş yaptığınızda sizin karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Buradan profile basıp şimdi başlat derseniz premium satın alma kısmına gider. Giriş deyin. Buradan aşağıdan sign up'a basın ve buradan üye ol. Google'da oturum açtığınızda ücretsiz pakette ilerleyebilirsiniz. Şimdi neden ne oldu ekrana? Şimdi neden ücretli almamalısınız başlangıçta? Şimdi bu işi ne kadar ileri seviyeye götürüp götürmeyeceğiniz hakkında bir bilgiye sahip değilsiniz. O yüzden free versiyonunu kullanabilirsiniz. Yani burada premium veya işte bir üst plus'ta verdiği özellikler çok üst düzey traderlar için. Mesela biz ne için alıyoruz bunu? Genelde çok fazla alarm kurmak için. Başlangıçta tek chart, pardon, tek grafik ve tek fiyat üzerinden analiz yapacağımız için bizim için yeterli. Ben premium versiyonunu kullanıyorum. Şu anda elli altı dolar aylık. Ee, ama ben Black Friday gibi özel günlerde almıştım. Yıllık elli altı dolar ödüyorum o yüzden.
Şimdi bu ekranda çok bir işiniz yok. İleride para kazandığınız zaman e, TradingView sayesinde grafikleri analiz ederek, yani işinize yaradığı zaman tabii ki destek olabilirsiniz. Uygulamanın ilerlemesine yardımcı olabilirsiniz. Reklam değildir. Sadece eğitim amaçlı bir gösteriyorum. Şimdi biz meselemize dönelim. Siz üyelik girişinizi yaptınız. Ardından sizin karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. İlk ana sayfa bu şekilde. Burada ne yapmalısınız? Grafik incelemek için nereye gitmelisiniz? Şimdi üstte bir ara butonu var. Buraya istediğiniz ya da incelemek istediğiniz işte bors, işte paritenin, kağıt, hissenin veya ne derseniz kriptonun ismini yazarsınız, grafiği çıkar. Onun dışında bakın burada ürünler var. Bu ürünler burada bizim en çok kullanacağımız şey süper grafikler. Biz bunun için kullanıyoruz. Takvimler, opsiyonlar, bunlar vesaire detaylı. Bunları biraz kendiniz karıştırarak aslında bakın burada hazır şeyler var. Mesela kripto paralara bastığımız zaman bakın böyle sıralı kripto para grafikleri vesaire çıkıyor. Sayfaya geldim. Şimdi biz bu TradingView'de ne yapacağız? Nereye bakacağız? Şimdi bakın burada bir tane ara butonu var. Buraya incelemek istediğiniz grafiğin adını yazın. Mesela herhangi bir şey olabilir. Endeks, tahvil olabilir. İşte vadeli bir forex olabilir. Bakın burada zaten hazır şeyleri var. Hisse olabilir. Ben genelde kriptodan Bitcoin'i analiz ediyorum. Sizi de açayım. Bakın tıklayınca böyle bir ekrana geliyor. Buradan süper grafikleri göster diyorum ve o muhteşem ekranımız açılıyor. Şimdi ekran sizde bu renkte açılmayabilir. Ben de bu renkte açıldı çünkü ben daha önce ayarlarımı değiştirmiştim. Hemen varsayılana geliyorum. Evet, ekran sizde bu şekilde çıkacak. Tam da bu şekilde çıkacak. Şimdi burada ne yapacağız? Şimdi bu ekran muhtemelen bu saatten sonra hayatınızda gördüğünüz en çok kişiden daha fazla göreceğiniz bir ekran haline gelecek. Telefonda, işte tuvalette, A V M'de, otobüste, arabada giderken sürekli açık olacak bir ekran. O yüzden nerede ne var, ne işimize yarıyor öğrenmek e, bizim için trade'i daha da kolay hale getiriyor. Şimdi ilk baştan başlayalım. Şimdi bu ekranda gördüğünüz işte kırmızı ve yeşiller, işte kırmızı düşüş, yeşil yükseliş mumları oluyor. Şimdi iğneleri var bunların. Bunları daha sonra değineceğiz. Şimdi bir sol üst panele bakalım. Sol üst panelde vesaire ne var? Şimdi sol üst tarafta bakın şurada bir tane B T C U S D T yazar. Buraya tıkladığınız zaman farklı bir şeye gitmek isterseniz onun adını yazdığınızda onun grafiğine de gidebilirsiniz. Buradaki kısım bu işe yarıyor. Yani ben buraya işte şuraya basayım mesela herhangi bir forex, şu ismi de sileyim. İşte Euro'yu görmek istiyorum. Bakın Euro grafiği açıldı. İşte buradan hızlıca hemen şöyle şunu silelim. Şuradan temiz, temizle yapalım.
Bitcoin açılsın. Şimdi bur- buranın üzerinden biz bir gösterim yapalım. Şurada al sat butonları var. Bu butonlarla bizim çok bir işimiz yok. Ee, bu butonlar ne işe yarıyor burada? Arkadaşlar bakın burada TradingView'da yanlış değilsem işlem paneli kısmında ee, eğer bu kurumlardan birinde trade ediyorsanız veya edecekseniz otomatik bağlıyorsunuz. Buradan al sat yaptığınız zaman burada bağladığınız borsadaki hesabınıza otomatik olarak emir gidiyor. Bunun için ayrı bir araştırma yapın. Ben bu videoda bunu anlatmayacağım. Şimdi şurada indikatör var. Bunu geçelim. Bu ilerikinin videosu. Karışmasın. Şimdi sol tarafa bakıyoruz. Biz burada en çok ne kullanacağız? Onu anlatacağım Ee, ilerleyen videolarda. Her şeyi anlatmayacağım. Bakın. Burada trend çizgisi diyor. Bu trend çizgisi ne işe yarar? Şöyle bir yerden tuttunuz. Böyle bir şey çıktı. Sonra herhangi bir yere bırakıyorsunuz. Bu bir çizgi çekiyor. Bu çizgi şu an ne işe yarıyor, nasıl kullanılıyor çok önemli değil. Bu çizginin şu anda nasıl çekilebildiğine odaklanın. Birkaç kez deneyin. Çekmeyi deneyin. Bakın tıkladınız. Herhangi bir yere sol tık yaptım. Tıklamadım ikinci kez ve bırakmadım mouse'u. İkinci kez rastgele bir yere tıklıyorum. Çok bir önemi yok. Bu şekilde bıraktı. Şuradan rengini, işte içine yazacağınız yazının rengini, çizginin kalınlığını, içine yazı yazmak isterseniz oradaki ayar butonuna basınca bakın bu şekilde şöyle şeylerle de oynayabilirsiniz. Çok fark etmez bu. Buraya bastığınızda ekstra bilgiler gözükür. Metin olarak içine deneme metin yazarsanız bakın sağ aşağıda metin var. Buradaki metin hizalamasını yapabilirsiniz ortaya. Bakın tam ortaya geldi. Rengini değiştirebilirsiniz. Bu şekilde yazabilirsiniz. Çizginizi ve sonra tekrar köşelerinden tutarak da düzenleyebilirsiniz. Shift'e basıp buraya bastığınız zaman bakın açısal olarak direkt düzlüyor şeyi. kırk beş, doksan bu şekilde direkt düz çizgi çekmenizi sağlıyor. Kontrol tuşuna basarsanız ve buraya basarsanız en yakın iğnenin ucuna atıyor sizi. Otomatik olarak yapıştırıyor yani. Bunu da zamanla kullana kullana alışacaksınız. Mobildeyseniz çok bunlara ihtiyacınız yok. Bakın şu, bunun burasında küçük bir ok var. Buna basıyorum. Şimdi bende trend çizgisinin yanında bir tane yıldız var. Bu yıldız ne demek? Arkadaşlar bu yıldız şu işe yarıyor. Takım çantası gibi düşünün. Takım çantasında sadece en çok kullandığınız işte aletler olur. İşte tornavida olur, bir küçük vida olur. Ee, seramik kesme makinesini mesela çantada taşımazsın. Çünkü çok nadir lazım olur. Bu yıldızlara tıklıyorsunuz. Bunları favoriye atıyor. Yani takım çantasına.
Siz de bu takım çantasını şu sol altta bakın bir yıldız var. Buna bastığınız zaman ekranda bir şey çıkacak. Bakın. Favori olarak işaretlediğim bütün şeyler, bakın trend çizgisi de burada, hemen elimin altına geliyor. Şuradan tutarak da hareket ettirebilirsiniz. Bakın hemen elimin altına geldi. Buradan rahatça tıklayıp işte defalarca böyle çekebilirim. Yani mouse'u böyle sola getirip tak tak işte tak tak işte şurada bir şey vardı. Yatay ışın tak çek tek tek aşağı gir e, olayını yapmamızı engelliyor. Bizim için daha rahat oluyor. Bu arada az önce ekranını sildim. Kontrole bastım. Sol mouse'la hepsini seçtim ve del tuşuna bastım. Bu tarz kontroller de burada çalışıyor. Şimdi devam edelim. Işın. Bunları deneyerek kullanabilirsiniz ama trade eğitimimiz içerisinde hiçbir işe yaramayacak bunlar. Yani bize bir şey katmayacak. Yatay ışın kullanabilirsiniz. Yatay ışına sağ tık atın. Yatay ışını da bir deneyin. Tıklayın. Herhangi bir yere sol tık atın. Bakın tıkladığınız yerden itibaren sağ tarafa ışın gönderiyor. Tıkladığınızda da kaldırmak için buradan çöpe veya delete tuşuna basabilirsiniz. Burada diğer herhangi bir şey kullanmıyoruz. Bakın zibilyon tane şey var burada. Şimdi burada Fibonacci düzeltmesi vesaire var. Ben bunları hiç kullanmıyorum. Siz kullanabilirsiniz belki ileride farklı bir şey öğrenirseniz veya ihtiyacınız olursa. Kullanmadığım için göstermeyeceğim. Zamandan da kazanmış oluyoruz bu sayede. Burada desenler ve formasyonlar var. Bunlar yine bizim trade stilimizde yok. Bunları kullanmıyoruz. Evet, bakın burada kalem aracı var. Çizme aracı. Bunu seçtiğiniz zaman boyama kitabı gibi bu şekilde boyama yapıyorsunuz. Biz bunu niye kullanıyoruz? Bazen ben ekranda bir şeyler çizeceğim size. Onun için kullanacağım. Veya siz böyle kafanıza göre kontrol Z yapıyorum şu anda. İşte fiyat mesela diyorsunuz ki şöyle gidecek. İşte bunu göstermek için falan diyoruz genelde. Ya da mesela diyoruz ki bak işte şurası destek, şuradan şöyle yapacak ya da şöyle yapacak. Ya da buradan diyoruz ki işte şurası destek gelecek, tak tak şurada bir destek yapacak. Ha böyle bir öngörü denediğimiz zaman böyle çizmek için ekranda görmek amaçlı kullanıyoruz. Ee, bunu favoriliyorum. Bir de bu aşağıda bir dikdörtgen var. Bunu favoriliyorum. Bu dikdörtgen ne işe yarıyor? Bu şekilde alanları kutu içine almamı sağlıyor veya bölgeleri çizmeme yardımcı oluyor. Ee, bunlar Bunları çizmek fiyatın yönünü veya hareketini değiştirmez. Sadece biz görselleştiriyoruz ekranı ve en azından yani kafa karışıklığını önleyerek, sadeleştirerek, odaklanacağımız yeri belirleyerek. Yani burada bakın mesela beş yüz tane mum var. Sen hangisine odaklanacaksın mesela?
Ben şu muma odaklanacağım. İşte şu bölgeye. Bu bölgeye gelirse, yani şurası benim için çok önemli. Önemli olan burası veya şu aralıkta benim için önemli bir şey yok. Şu bölge benim için önemli diyorsunuz. Ve fiyat bu aralıktayken çok ilgilenmiyorsunuz onunla. Buraya gelince bakıyorsunuz. Sizin için önemli alanları belirtmenizi sağlıyor daha kolay bir şekilde. Onun da renklerini yine çektikten sonra bakın buradan değiştirebilirsiniz. Şeffaflığını arttırabilirsiniz. Mor, pembe, istediğiniz renk yapabilirsiniz. Bunu favoriye ekliyorum. Bunun dışında burada herhangi bir şey eklemiyorum. Burada emojiler var. Belki farklı bir şeyiniz varsa böyle kullanmak isteyebilirsiniz. Maksat renk katmak olsun. Şimdi burada ölçme birimi var. Şimdi bu ölçme birimini nasıl kullanıyoruz? Mesela bu dipten bu tepeye yüzde kaç yükselmiş? Buna tıkladıktan sonra bir kere sol tık atıyorum. Bakın böyle bir şey çıktı. Burada çeşitli bilgiler yazıyor. Mouse'u getirdiğim yere göre fiyat bana bilgi veriyor. Buraya tıklamadan da shift'e, sol shift'e bir kere bastığınızda sol tıkla çektiğinizde onu da otomatik aktif ediyor. Burada ne var? Burada yaklaştırma var. Yaklaştırmayı seçip bölgeyi seçtiğiniz zaman bakın bölgeye yakınlaşıyor. Sağ tık yaptığınız zaman grafik görüntüsünü sıfırlıyorsunuz ve geri geliyorsunuz. Onun dışında buradaki diğer hiçbir şey. Bu mıknatıslar işimize yarıyor. Onu da şöyle kullanıyoruz. Bakın buradan trendi çektim ya. Ya bir türlü mesela şunun ucunu denk getiremezsiniz. Ama bunu seçip kontrole bastığınız zaman bakın direkt onu iğnenin ucuna yapışıyor ve çizgi çekmemi sağlıyor. Bakın ne kadar düz bir çizgi çekmemi sağladı. Çok kullanmıyoruz ama nadir. Dursun o da. Ee, bunları da deneyerek öğrenirsiniz. Nesneleri sili kullanıyorum. Ne zaman mesela şöyle ekranda işte bir sürü şey var. Diyelim tek tek silmektense çöpe basıyorum. Altı çizimi kaldır. Hepsi kalktı. Şimdi burada iki araç var. Bunları size göstermedim. Bunları da göstereyim. Bakın burada alış ve satış pozisyonu var. Biz e, videolarımızın ilerleyen kısımlarında risk yönetimini öğreneceğiz. Risk yönetimi nedir diyenler için küçük, küçük bir özet geçeyim. E, trade işinin aslında kumardan herhangi bir farkı yok. Trade'i kumardan ayıran tek şey bizim risk yönetimimiz. Yani e, mesela diyoruz ki e, bu fiyat buradan buraya gidecek ama yanılırsam kasamın sadece yüzde birini kaybedeyim. Yanılırsam kasamın yüzde biri gider. Yani on bin dolarım varsa yüz dolar kaybederim. on bin dolar değil. Bu bu şekilde devam eder. Şimdi buradan alış ve satış pozisyonu var. Bunları favorilere ekliyoruz. Ee, bunları ilerleyen videolarda daha detaylı anlatacağım. Şu anlık dursun. Önümüzdeki dört beş video, belki altı video boyunca kullanmayacağız. Şimdi TradingView'de bunun dışında ne var? Üst tarafta zaman dilimi var. Şimdi bu zaman dilimi ne işimize yarar? Şimdi bakın. Şu anda ekranda gördüğünüz herhangi bir mum bir saatlik bir mumu ifade ediyor. Yani bir saat içerisinde olan bütün olay şu küçücük mumun içerisine sıkıştırılmış. Mesela bu bölgeye bir yakınlaşalım. Şu anda mesela bir saat diyor değil mi? Mesela yarım saate basalım. iki mum. Şu iki mum aslında. Pardon. on beş otuz ve on altı mumu tam on altı mumunda birleşiyor. Üst tarafa bakalım. Üst tarafta ne var? Üst tarafta zaman çizelgesi var. Bu zaman çizelgesi ne işe yarıyor? Şu işe yarıyor. Şimdi bakın. Üst tarafta H var. Sizde burada hepsi görünmeyebilir. Size muhtemelen şöyle bir görüntü olabilir. Bir dakikalık da olmayabilir. Tam emin değilim. Premium paket olmadığı için tüm saatler sizde görünmez muhtemelen. Ben de sizde göründüğü gibi yapacağım şu anda. Tamam. Sizde üst taraf böyle görünür. Şimdi bu üst zaman çizelgesine bakıyoruz. Mesela haftalık, üç günlük, günlük bastıkça bakın grafiğin şekli değişiyor. Açılıyor. Yani bu bir origami gibi düşünün. Haftalığa basınca origami şu anda kapalı. Origaminin en dış kısmı katlanmış şekilde. dört saatliğe basıyorum, açılıyor. iki saatliğe basıyorum, açılıyor. Daha detay. bir saatlikle daha fazla detay. otuz dakikalıkla daha fazla detay. Şimdi burada gördüğünüz her bir mumu aslında şöyle düşünebilirsiniz. otuz dakikalık gücünde bir mum. Ya da mesela üç günlük gücünde bir mum. Buradaki zaman dilimi time frame diye de geçer. Ne kadar büyürse e, işlem stratejileriniz veya fiyatın göstereceği etki daha da fazla etki eder. Yani otuz dakikalıkta diyelim siz diyorsunuz ki şu hareket olursa fiyat yüzde bir gider. Ama o hareket aslında üç günlükte görüyorsanız şurada aynısını, o fiyat belki yüzde on beş, yüzde yirmi etki eder. Mantığı burada anlayabilirsiniz. Biz bunları ne için kullanıyoruz? Mesela bakalım. Şu anda üç günlük mum var. Yani bu muma bakarak trade edemeyiz. Ne yapıyoruz? Daha da küçük zaman dilimine. Günlük, on iki saat. Tabi buralarda geçerken analizlerimizi yapacağız. dört saat, iki saat, bir saat bakıyoruz. Biz mesela genelde nerede takılacağız? dört, iki, otuz, on beş bu civarlarda takılacağız. Çünkü biz day trader olacağız ya da scalp trader. Mesela bir saatliğe bakıyorum.
Ne görüyorum burada? Kırmızı, yeşil mumlar. Şimdi bu mumlar nedir? Ne işe yarar? Şöyle bir yakınlaşalım. Bakın burada bir kırmızı mum var. Bir de yeşil mum var. Şimdi kırmızı ve yeşilin farkı nedir? Yeşil satın alma mumudur. Kırmızı satış mumudur. Kırmızı ayı mumu, yeşil olan boğa mumu diye de geçer. Bullish candle, boğa mumu, e, sell candle, ayı mumu diye de geçer. Şimdi bunların diğer bir adı İngilizce'de candlestick. Candle gövdesine, stick de iğnesi aslında. Mum da deniyor. Ya bir, bir sürü adı var. Herhangi bir yerde farklı bir şey duyarsanız şaşırmayın. Şimdi bakalım mesela burada mumun bir ucu var. Burada bir mumun en dip noktası var. Şimdi bunlar nedir? Bakalım. Burada mumun aşağı ya da yukarı gitmesiyle alakalı bir yorum yok. Sadece şu anda mumu tanımaya çalışıyoruz. Bakın mum şu seviyede açılmış. Şu seviyeye doğru yükselmiş ve burada kapanmış. Mumun gövdesi. En tepeye gittiği nokta burası. Mumun iğnesi. Buraya wick de deniyor. Bakın yine bir kelime daha. Bu da mumun gördüğü en düşük seviye. Bu en düşük seviye ve en yüksek seviye kavramları bizim trade atarken hiçbir işimize yaramayacak. Ancak sadece görüntü olarak buraları çizeceğiz ve kullanacağız. Bakacağız işte sol tarafı almış, almamış gibi ufak tefek detaylara bakacağız. Ona göre işlemimizi yönlendireceğiz. Şimdi diğer bir kırmızı muma bakalım. Şimdi kırmızı mum, kırmızı mumda da tam tersidir. Mesela yeşil mumda burada açılıyorken fiyat burada kapanıyorken kırmızıda tam tersi. Mum burada açılıyor. Burada kapanıyor. Burası mumun gövdesi. Candle body. Bu mumun gördüğü en yüksek seviye burası. Bu mumun gördüğü en düşük seviye burası. Buraya low da denir. Buraya high de denir. Yani bu kelimeler de aklınızda dursun. Mum budur. Bunun dışında mumla alakalı işlemlerimiz olacak. Çünkü ben genelde mumlara bakarak trade ediyorum. Mesela ileride göstereceğim patternlardan bir tanesi L G R. Nasıl kullanılır? Win rate nedir? Nasıl yapılır? Bunun dışında şu anda burada öğrenmeniz gereken başka bir şey. Yeniden oynat var ama burası free pakette, ücretsiz pakette açık mı bilmiyorum. Buna bastığınız zaman bakın böyle bir şey çıkıyor. Bunu herhangi bir yere tıklıyorum ve fiyatı geri sarıyor. Öncekileri yok ediyor. Burada mesela öğrendiklerimizi tekrar ediyoruz. İşte bakıyoruz işte şurada şu var, şu var. İşte fiyat şöyle şöyle yapar. Sonra buradan ilerletiyoruz. Bakıyoruz ne kadar doğru yapmışız ya da bilmişiz. Kendimizi test ettiğimiz bir alan.
Bunun dışında bakın burada fotoğraf var. Buna bastığınız zaman ekran görüntüsü veya bağlantıyı alıyorsunuz. Sağa sola atıyorsunuz. Arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Onun dışında burada öğrenmeniz gereken herhangi farklı bir şey yok. Ee, TradingView'de ihtiyacınız hepsi bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere.